Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a. O recmedilmiş şeytandan, insanlardan da olabilir, cinlerden de. İnsana her türlü efendisinin yolundan saptırıcı fikirleri insana vesvese yapan. İçinden olsun dışından olsun, görünür olsun görünmeyen olsun, her türlü yoldan saptırıcı fikir arkadaşından olabilir, kendinin içinden olabilir, babandan anandan olabilir. Seni kim Allah'ın yolundan saptırmaya çalışıyorsa bil ki o şeytanla beraberdir. Bunlardan Allah'a sığınırız. Allah ıslah eylesin kendimizi, ailemizi, arkadaşlarımızı, hepimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. O çok merhametlidir. Merhamet sahibidir. Bizi tek başımıza bırakmadı. Bize vahiy gönderdi, mesaj gönderdi. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim okumalarımıza nüzul sırasına göre devam ediyoruz. Duha suresindeyiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zuha. Duha, kuşluk vakti. Güneş doğduktan 50 dakika sonra başlayıp öğleye 20 dakika, öğle namazına kadar olan süredir diyebiliriz. Güneşten 51 saat sonra, 50 dakika 1 saat sonra başlıyor. Duha. Ve leyli izâ seca. Ve leyle seca sakinleştiği zaman, kuşluk vaktine, geceyi sakinleştiği zaman yine Allah Teala burada yemin ediyor. Yemin ediyor ya da işaret, yani işaret çekmek için, dikkat çekmek için ilk önce böyle insan hazırlıyor. Kuşluk vakti. Hemen kafamızda sabahleyin, sabahın uyandığı zaman, kahvaltı vakti. Geceyi sakinleştiği zaman. Gece olur, ortalık sakinleşir. Devam ediyor. Ma vette'ake rabbuke ve ma kala. Kala. Seni terk etmedi efendin, Rabbin. Darılmadı da. Burada Resulullah'a söylüyor bunları Efendimiz. Rivayetlere göre siyer kitaplarında yazıyor. Efendimiz Resulullah'a, elçisine bir ara vahiy göndermedi dediler. 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl diyenler var. O kadar uzun sürmedi diyenlere katılıyorum ben de. 3-5 ay, 1 yıl arası. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şeye düştü. Acaba efendim bana darılma mı daraldı? Küsme mi küstü bana yani? Aramızda bir soğukluk oldu. Acaba niye? Diye sorduğu zaman bu süre indi. Nüzul edildi. Ve cevap veriyor Efendimiz Resulüne, elçisine. Ve ma vetta'ke rabbuke ve ma kala. Seni terk etmedi Rabbin, darılmadı da. Velel ahiretu hayrul leke minel ula. Sonraki diyor, kesinlikle sonraki daha hayırlıdır senin için öncekinden. Yani şu andaki durumundan sonraki durumun daha iyi olacak. Evet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ zamanında yaşadığı sıkıntılar, İlk zamanlarda epey sıkıntılar yaşandı. Bulunduğu ortamda insanlar geleneklerine, atalarına çok bağlı oldukları için Resulullah'ın tebliğ ettiği mesajları kabul etmekte epey zorlandılar. Çünkü beyinlerine ters olan bir şeyler olmaya başladı yani. Diyor ki mesela insanlar eşittir. İşte köleden efendisi tırnak içinde eşittir. İşte zekat verin. Kız çocuklarını diri toprağa gömmeyin. Bu tip şeyleri Resulullah Aleyhisselam anlattığı zaman onların geleneklerine, kültürlerine ters oldu. Dediler ki sen nereden biliyorsun bunları? Bizim atalarımızın binlerce yıllık tarihimizde böyle şeyler yok da sen misin akıllı da böyle konuşmaya başladın? Ve Efendimiz Resulullah'a bu ortamda yardım etti. Hicret et dedi. Medine'ye git dedi. Önceki durum çok kötüydü. Mekke'deki durum ilk zamanlar. Medine'ye gitti. Sonraki durum daha da iyi oldu. Müslümanların sayısı arttı ve Mekke fethedildi. Ondan sonra İslam dini yayıldı. İslam devleti de yayıldı, güçlendi. Çok büyük bir toprak elde etti. Fas'tan Endonezya'ya kadar. Kafkasya'dan Afrika'nın ortalarına kadar. Evet. Dünyevi olarak böyle anlarız. Diğer anlamda da şöyle anlarız yani. Dünya hayatından ahiret hayatı daha hayırlıdır. Böyle de anlayabiliriz. وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Ve elbette pek yakında sana ihsan edecek Rabbin, Efendin ve razı olacaksın. Evet, dünyevi olarak da anlayabiliriz dediğimiz gibi uhrevi olarak da. Dünyada Efendimiz Resulullah başarılar verdi. Müslümanlık yayıldı. Devlet çıtası arttı, topraklar yayıldı. Ahirette de elbette ki razı olacaksın. Öteki dünyada. Elem yecidke yetimen feeve. Feeve. Seni yetim bulup barındırmadı mı? Evet. Resulullah Aleyhisselam yetimdi. Babası ve annesi erken yaşlardayken vefat etti. Dedesi kendilerini himaye etti. Ondan sonra amcaları, ondan sonra Hatice annemiz ve elbette ki kendisine inanan ümmet. Efendimiz olan Rabbimiz Resulünü, elçisini desteksiz bırakmadı. Ve veccedeke zallen fehede. Seni dalalette bulup hidayet etmedi mi? Seni sapkın yolda bulup. Türkçesi budur. Ne demektir bu? Yani sapıklık ortamındaydın. İçinde bulunduğun Mekke insanları sapıklık ortamındaydı. Sapıklığa düşebilirdin. Ve sana merhamet ettik. Seçtik seni 40 yaşında. Vahiy ettik sana. Bak onlar yanlış yapıyorlar. Hira mağarasında. İkra, oku. Ve Rabbukel ekrem. Bismi Rabbikellezi halak. İkra, bismi Rabbikellezi halak. İşte bu ayetlerle beraber o sapıklık yollarından kaçtın, hidayet geldi sana çünkü. Sapmadın. Dalalet değil olabilirdin. Dalaletteydin. Bir karışıklıktaydın yani şöyle. Yani putlara tapıyordun anlamında değil. Yani senin kafan karışıktı. Ve o kafa karışıklığını Efendimiz sana 40 yaşında vahyederekten giderdi. Rahmet etti sana. Hidayet bu işte. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim kafa karışıklığını gideren bir nimettir. Eğer kafanızda soru işaretleri varsa, kafanız bir şeye takıldıysa Yegane kaynağımız en sahih hadis olan Kur'an-ı Kerim kitabına bakacağız. Ravisi Allah'tır. Cebrail Aleyhisselam'a bildirmiştir. Cebrail Aleyhisselam da Muhammed Aleyhisselam'a bildirmiştir. En güvenilir, en sahih hadis budur. Eğer kafa karışıklığınız varsa, sapıklık yolundaysanız, kafanızda bir şey dalalet varsa hidayete erişeceksiniz. Bu Kur'an-ı Kerim'den. Öylece ki ailen fe'ana. Seni fakir bulup da zengin etmedi mi? İşte Kur'an-ı Kerim sana gelmeden önce akıl fakiri idin. Kafanda karışıklıklar vardı. Bilim yoktu yani. Bilmezdin. Fakirlik bu. Mal olarak da değil. Yoksa Muhammed Aleyhisselam tüccardı, tacirdi. Hatice anamızla ortaklıkları vardı. Ve zengin etti seni. Kur'an-ı Kerim'i verdi. Efendimiz Müslümanlar yayıldı, devlet büyüdü, her şey büyüdü. Maddi manevi bir zenginlik oldu. Ve uyarıyor Efendimiz işte. Bu kadar nimetleri moral vermeden sonra yine uyarıyor. Ne diyor? Fe emmel yetime fela tekhar. Kelimeler çok şey. O halde yetimi üzme. Yetimi üzme bak. İsrailoğulları hemen geldi burada aklıma. Efendimiz İsrailoğullarını Firavun'un elinden kurtardı. Ancak İsrailoğulları Firavunlaştılar. Burada da Resulullah'a uyarıda bulunuyor Efendimiz. Diyor ki yetim idin, seni destekledik, kurtardık. Artık zengin oldun. Yetimlik halini unutma. Sen de yeni yetimlere yardım et. Hem Efendimiz'e diyor, Efendimiz diyor bunu Resulullah'a. Resulullah üzerinden Efendimiz bize diyor. Siz de aynısını yapın. Geldiğiniz yeri unutmayın. Her insan illaki hayatında bir düşüklük yaşamıştır. Hep aynı şekilde gitmedik. Hiçbir zaman yükseldiğin zaman düştüğün konumdaki insanları kendini unutma. Sadık ol, vefalı ol. Ve emes saile felâ tenher. Ve isteyeni azarlama. Resulullah diyor. Soru soranı, senden bilgi isteyeni ya da mal isteyeni azarlama. Burada kendimize de bir şey almamız lazım burada, ibret. Sokakta mesela dilenciler var. Sen onları azarlayamazsın. Bak bu ayetten dolayı azarlayamazsın. İsteyeni azarlama diyor. Bunu kim diyor? Bütün malımızın, mülkümüzün sahibi Efendimiz Allah diyor. İsteyeni azarlama. Paran yoksa cebinde, verecek durumda değilsen kardeşim ben veremem. Şu anda durumum iyi değil. Ya da güler bir yüzden konuş bak. Güler yüz ver ona. Ama hiçbir şekilde azarlama. Deme ona ki yani bu nedir terbiyesizlik? İsteme, dilenme nedir? Böyle bir şekilde yapmak yerine daha güzel bir şekilde bu şeyi ısrar etmeye çalış. Eğer azarlarsan Efendimizin hoşnutsuzluğunu kazanırsın. Bak bu çok önemli bir nokta. Azarlamayacaksın dilenciyi. Soru soranı. Sadece dilenci anlamında gelmesin aklımıza. Soru soranı. Çocuk sana soru sorar. Yeter artık bunalttın beni demeyeceksin. Soru sorana güzel bir şekilde kardeşim yoruldum. Başka zaman, zaman seni çağırsam olur mu? Ey evladım, ey kardeşim, ey arkadaşım. Yani senden herhangi bir şey isteyeni azarlama. Bu kadar basit. Para ya da maddi manevi her türlü bir şeyi senden isteyeni azarlamayacaksın. Bunu Resulullah'a söyledi. Resulullah nezdinde de hepimize söyledi. Ve emme bi nimeti rabbike fehaddis. Ve Efendinin nimetini anlat.
Allah Teala bak. Kuşluk vaktini, geceyi, güneşi, ayı her zaman konuşacak bir şey bul. Efendinin nimetlerini hatırla. Bize akıl verdi, şükrediyoruz. Yani nice nice türlü türlü nimetler verdi yani. Aklımıza, hayalimize ne gelirse gelsin. Hepsi Efendimizin birer nimeti, iyi olan şeyler. Evet. Sadakallahu azim. Efendimiz bize yardım etsin. Efendimiz bizi Resulullah'la beraber hesap gününde beraber mutlu bir şekilde haşreylesin. Adem Aleyhisselam'la beraber nimet verdiklerinin yoluna haşreylesin. Mutlu bir şekilde hep beraber cennete inşallah. Sadakallahu azim tekrar. Allah sözüne sadıktır ve yücedir.